Herkese selamlar sevgiler. üç yüz altmış Sağlığın katkılarıyla hazırladığım yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Gülün ve lavantanın başkenti Isparta'dayım. Bu yedirir adama. Net yedirir. Oğlum çok güzel bir şey bu ya. Doğukan ye sen de. Doğukan Bey arada sesle ilgili bizi tekrarlatıyor ama olsun. Canı sağ olsun Doğukan. Seviyorum seni. Şimdi Isparta Yeni Sanayi Sitesi'nde Şişçi Dinçer'in yerine geldim. Burası böyle kırk yıllık falan bir yer. Eskiden beri yapılıyor. Şu anda da tezgahta oğlu Bekir Usta var. İkinci kuşak olarak kendisi devam ediyor. Kendisi bir üniversite sağlık mezunu. Ama burada baba mesleğini sürdürüyor. Burada en çok şaşırdığım şey fiyat oldu. Şiş kebabı ben Burdur'da denemiştim. Böyle odun kömüründe yapılıyor. Mis gibi böyle bir o aromayı hissediyorsunuz. Burada da aynı şekilde ama tek farkı ekmek arası yapılması. Hem sanayi şartları hem ekmek arası. Fiyata inanılmaz şaşırdım. İçeri gittiğimde siz de şaşıracaksınız. Hadi başlayalım.
Aa, burada biz ekmek arası şiş yapıyoruz. Dana eti abi, yüzde yüz dana eti. İnce sıkım olduğundan hızlı pişer. Ya Burdur'daki porsiyon usulü pideye çekiliyor.
Hı hı.
Bizde de tost ekmeği biraz daha basit usul abi.
Siz burada böyle e, ekmek arası. Daha sonra Isparta genelinde böyle şiş kebap Burdur'a göre e, porsiyon değil ekmek arası şekilde yapılıyor. Tüm ekmeğin de fiyatı yüz lira. İçinde altı şiş var. Yarıma böldüğün zaman da elli lira. Yanında ben şöyle Isparta markası sütem ayran söyledim. Ayran da on beş lira. Vallahi çok güzel kokuyor. Zaten odun ateşinde yapılan bir şey. Mis gibi kokuyor. Buraya gelip geldiğinizde eğer tadımlık yemek istiyorsanız yarım söyleyin. Çünkü ekmek böyle incecik. Böyle lavaş gibi bir ekmek. Ekmek de çok güzel duruyor. Üstünü baharatlamış usta. Ben müsaadenizle sağlam bir ısırık alıyorum.
Böyle o odunun aroması geliyor köfteye. Yakışıyor. Çok güzel oluyor. Bu arada ekmek arası çok güzelmiş ya. Hakikaten ekmek arası güzel gidiyor bu. Bu arada ben e, Anadolu şehirlerine gittiğimde fiyat olayına çok şaşırıyorum. Fiyatlar çok makul. Hala yüz liraya, elli liraya ya da işte atıyorum bir yemek söyleyeceksiniz yüz elli liraya karnınızı doyurabiliyorsunuz. Ya bizim fiyat algımız zaten kaymış. O ayrı bir konu ama yani e, olması gereken fiyatları da artık şaşırmaya başladık. Yani ne diyelim bakalım nereye kadar böyle gidecek. Ben şimdi buna devam ediyorum. Bir sonraki durakta görüşürüz. Çok ikonik bir yere geldim. Buranın simge yeri Isparta'nın da ilk tavuk dönercisi Barbie Döner. Şöyle gördüğünüz gibi renkleriyle, ismiyle Barbie'lere yakışan bir dönerci. İçeri gideceğim. Burada hem tavuk döner yapılıyor hem et döner yapılıyor. Yeri de tam olarak şehrin merkezinde, valiliğin tam karşısında. Buyurun geçelim bakalım. Isparta'nın ilk dönercisi mi abi?
Evet. Tavuk dönerimizde renk biberi, baharat, salça hiçbir şey yok. Doğaldır. Et dönerimiz dana eti, e, kuzu eti karışıktır. yetmiş altıdan beri.
Bayağı da eski. Bayağı da eski.
Ekmeklerimiz tost ekmeğidir.
Acun da birazcık valla zehire benziyor ama yakar bizi herhalde.
Evet.
Ha?
Isparta soğuk olduğu için bir babam o zaman tost makinesi icat etmiş.
Barbie'lere layık bir tavuk dönerci, et dönerci. Tavuk döner de yapıyor, et döner de yapıyor. Et döneri böyle dürümde karışık yapıyorlar bir de. O şekilde çok yiyen var, çok seviliyor. Bir de böyle orijinal anam babam usulü tavuk döner soğanıyla domatesiyle şahane. Yarım ekmeğin de fiyatı şu anda altmış lira. iki bin yirmi dört Ağustos ayından bahsediyorum. altmış lira. Çok iyi fiyat. Aradığım tavuk döner ya. Harbiden mis gibi. Isparta'ya geldiğinizde Barbie Döner listenizde olması gereken bir yer. Buraya gelin. İster tavuk, ister et tavuk karışık söyleyin. Yanına bir de Isparta ayranı. Daha ne olsun. Bir sonraki durakta görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi küçük bir ara vereceğim. Size yine üç yüz altmış Sağlığın hayatımızı kolaylaştıran bir teknolojisinden bahsedeceğim. Online psikolog görüşmesi. Biliyorsunuz ki hayatımızda böyle şehir hayatında yaşayanlar, özellikle beyaz yakada çalışanlar zaman zaman çıkmaza girerler. Açıkçası ben çıkmaza giremiyorum son zamanlarda. Çünkü her çıkmaza girdiğimde kendimi başka bir şehirde buluyorum. Benim de en büyük motivasyon kaynağım bu. Ama bazen dışarıda olmak, bazen kendimizi denize, kuma, güneşe ya da başka bir şehre atmak yetmiyor. Tam da böyle zamanlarda hepimizin bir psikoloğa ihtiyacı oluyor. Yani her zaman söylediğim gibi umarım hiçbirimizin sağlıksal herhangi bir şeye hiçbir zaman ihtiyacı olmaz. Tek dileğim bu. Ee, ama maalesef günümüz koşullarında hepimiz insanız ve hepimizin sağlık ihtiyacı, bazen psikolog, bazen e, doktor ihtiyacı her zaman oluyor. Böyle durumlarda da üç yüz altmış Sağlık her zaman bir telefon kadar ve bir tık kadar yakınınızda. Şimdi manzaranın tadını çıkartalım, lezzet duraklarına devam edelim. Çok tavsiye edilen bir dondurmacıya geldim. Ali Usta'ya geldim. Burada güllü ve lavantalı dondurma deneyeceğim.
Dondurmacı Ali benim babam oluyor. Bizim aynı zamanda ustamız.
Baban oluyor.
Salep'e ilk tanıtan, bu güllü dondurmasını ilk yapan yine benim babam oluyor. Evet, lavantası da meşhur Isparta'nın. Lavantamız, lavanta dondurması. Gül olan güllü dondurmamız.
Hem gül hem de lavantalı dondurma. İkisini de çok merak ediyorum. Daha önce ne güllü ne de lavantalı dondurma yemedim. Şöyle ben müsaadenizle başlayayım bir ufaktan. Oo, gül iyiymiş ha. Oğlum çok güzel bir şey bu ya Doğukan. Ye sen de. Biz dondurmayla serinleyelim. Yavaş yavaş gideceğimiz diğer mekanlara doğru geçelim. Evet, şimdiki durağım yine Isparta'nın simge yemeklerinden bir tanesi Isparta kebabı. Burası da seksen küsür yıldır ve dört kuşaktır hizmet veren Ferah Kebap. Burada Isparta kebabı yapılıyor. Isparta şiş yapılıyor ama ben buraya esas Isparta kebabı için geldim. İçeri gidelim. İçerisi biraz yoğun. Ben size masada hızlıca Isparta kebabını göstereceğim. Isparta kebabıyla güne devam edeceğiz. Evet, şimdi Isparta'nın tarihi üç tandırcısından birine geldim. Aslında burada e, Isparta şiş yapıyorlar. E, bir de Isparta kebabı yapıyorlar. Isparta kebabı söyledim ben. Şöyle göstereyim. Yakından geldi Okan. Bu böyle kemikli haliyle yaklaşık iki yüz elli gram civarında gelen bir et. Şöyle bakar mısın ya? Doğukan yaklaş. Oo.
Çatal girdiği gibi geri çıkıyor. Çok güzel kokuyor, çok da güzel duruyor. Yanında bunun olmazsa olmazı üzüm hoşafı. O da böyle bir e, bakır ya da artık neyse böyle bir kapta geliyor. Buz gibi. Yanında salata ikram. Bu şekilde porsiyon dört yüz altmış lira. Ben şöyle müsaadenizle başlıyorum. Oh. Ağza attığın gibi gidiyor ya. Tandır kebabı ülkemizin birçok yerinde yapılan bir kebap. Denizli'den tut Burdur'a kadar, Isparta'ya kadar. Ülkemizin birçok yerinde yapılan bir kebap. Bu da yediğim güzel tandır kebaplarından bir tanesiydi. Yanında bir de pişmiş soğan var burada. Ben şöyle soğanından alayım. Salatadan alayım. Bu arada hazırlanma aşamasını gösteremedim. Çünkü aşırı yoğundu işletme. Öğlen saati, tam servis saati. Öyle olunca da ustaları engel olmak istemedik, yormak istemedik. Ee, beklememiz gerekecekti. Beklemeye de bizim vaktimiz yoktu. Buradan başka bir şehire geçeceğiz. O yüzden sadece böyle masada size göstermek istedim. Çünkü ferah kebap bu videoda olmazsa olmazdı. Mis gibi bir tandır. Üzüm hoşafı da bunun olmazsa olmazı. Oh. Şimdi buna devam edelim. Bir sonraki durakta görüşürüz. Isparta merkezde Mimar Sinan Camii'nin altında Rumeli Tulumbacısı'na geldim. Buranın hem kabak tatlısı hem de tulumbası çok tavsiye edildi. İçeride böyle birer porsiyon, hafif birer tabak hazırlayalım. Tatlı tatlı da yolumuza devam edelim.
Bugün Rumeli'ye geldik. Ne yiyeceğiz abi? Kabak tatlımız var. Abi aslında orijinal Rumeli büyüktür. Küçüğü biz çeşit olsun diye yapıyoruz. Asıl olay bu bence.
Şöyle kabağı kesiyorum. Ondan sonra kaymağını alıyorum. Sonra kaymakla kabağı yeniden bir yerde birleştiriyorum. Çok tehlikeli duruyor ya. <laughs> Kabak böyle abi. Melhem gibi.
Bu yedirir adama. Net yedirir. Bu şekilde tahinli, kaymaklı, fıstıklı kabağın fiyatı şu anda yüz elli lira. Bir de buranın tulumbası. Rumeli tulumbası daha iri, daha büyük. Bu da yine kaymaklı ve cevizli. Ondan da şöyle alıyorum. Yalnız kaymak da ateş ya. Kaymak çok fena. Bunu bir başlarsan duramazsın ama kabak daha tehlikeli çünkü kabak yağ gibi akıyor. Bunun da böyle fiyatı doksan lira. Yanında bir de şöyle limonata söylersin. Limonata da şu anda elli lira. Oo. İçim serinledi ya. Şimdi biz yavaş yavaş kapanışa doğru geçelim. Doğukancım da tatlarını yesin. Oradan bana yan gözle bakıyor. Tatlıya devam edelim. Tatlı tatlı da videomuzu kapatalım. Kapanışta görüşürüz. Sevgili dostlar, Isparta'yı yedik, içtik, gezdik, dolaştık. Sağ olsun bütün esnaf öyle güzel ağırladı ki, öyle güzel misafir etti ki. Birçoğunun yanından ayrılmak istemedik. Ama bizim de vaktimiz sınırlıydı. Bir daha mutlaka geleceğim. Çünkü uğrayamadığımız, kapalı olan yerler vardı. Muhtemelen yorumlara yazacaksınız. Şuraya niye gitmediniz, buraya niye gitmediniz diye. Yetişemediğimiz yerler oldu. Ama bir günde bir şehri sığdırmaya çalıştık. Buradan sonra gideceğimiz şehirler var. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Biz çekerken çok keyif aldık. Çok lezzetli yerlere gittik. Isparta gerçekten çok keyifli bir yer. Yani neredeyse Ağustos'un başı, güneş tepede ama terletmiyor. Çok güzel bir havası var. Dün gece ilk kez klimasız uyudum yazın ortasında. Huzur vericiydi. Yani Isparta aslında herkesin bir şekilde bir yolun üstü ama mutlaka Isparta'ya zaman ayırın. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu videoda da her zaman olduğu gibi üç yüz altmış Sağlık yanımdaydı. üç yüz altmış Sağlık'la ilgili web sitesi bilgilerini de açıklama kısmına bırakacağım. Kampanyaları ve hizmetleri hakkında bilgileri oradan alabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın, mutlu olun, huzurlu olun, keyifli olun. Hiçbir şey kafanıza takmayın. Hoşça kalın.